Merhaba sevgili arkadaşlar. HackerRank'taki SQL yolculuğumuz devam ediyor. Bu videomuzda Basic Select bölümündeki Revising the Select Query'nin ikinci sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Hemen tıklıyorum ve sorumun açıklamasına bir bakıyorum. Yine önceki sorudaki tablonun aynısı mevcut. Bir city tablosu var ve 5 tane sütundan oluşuyor. Bizden istediği şey ise bu city tablosundaki name sütununu istiyor. Ancak burada getireceğimiz şehir isimleri içinde bir şart koşmuş. O da popülasyonu 120 binden fazla olmasını istiyor. Ve diğer bir şartımız ise bu şehrin bir Amerikan şehri olması, yani country kodunun da USA olmasını istiyor. Hadi o zaman çözümümüze geçelim. Ben yine buradan mssql'i seçiyorum. Şunu silip yazmaya başlıyorum. Şimdi benden istediği sütun sadece name sütunu. O zaman select name diyorum. Nereden seçeceğim bunu? City tablosundan seçiyorum. Şimdi buraya kadar bir çalıştıralım. City tablosundaki isimleri bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi şehir isimleri karşımıza çıktı. Gelelim koşullara. Koşulları biz ne şekilde yazabiliyorduk? Where komutuyla yazabiliyoruz. Evet, ilk koşulumuz ne? Popülasyonumuzun 120 binden büyük olması. İkinci koşulu yazacağım. Yalnız her iki koşulun da gerçekleşmesini istediğim için burada AND operatörünü kullanıyorum. İkinci koşulumuz ne? Country kodumuzun USA olmasını istiyor. O zaman hemen country code yazıyorum ve eşittir. Buraya USA yazıyorum. Hadi bakalım bir çalıştıralım. Çalıştırdığımız zaman bizden istenen sonucu doğru bulduğumuzu bize gösteriyor. Peki bu soruda biz sorgumuzu daha farklı şekilde yazabilir miydik? Evet, mesela nasıl yapalım? Buradaki country kodu USA'ye eşitlemek yerine şu şekilde in dedikten sonra ardından USA'yı parantez içine aldığımızda, yani bu ne demek oluyor? Bizim country kodumuz o parantezin içerisindeki ifadelerden biri olsun demektir. Hemen burada da sorgumu çalıştırıyorum ve yine doğru sonuca ulaştım. Burada submit code dememe gerek yok çünkü diğer yazılım sorularındaki gibi ekstradan testler yapmıyor. Yine aynı case'i kullanarak kontrol ediyor. Ama siz elbette ki puan kazanabilmek için çözdükten sonra submit code demeniz gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorunun da çözümü bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki sizin soruyla alakalı farklı bir çözümünüz varsa veya kafanıza takılan herhangi bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.